Çıkıştayken zirveyi, inişteyken dibi gören bir hikayenin yazarı Arda Turan. Bayrampaşa'da buluştuğu topu dünyanın en parlak futbol sahnelerinden Camp Nou'ya kadar sürdüğü kariyeri Türk futbol tarihinin eşsiz serüvenlerinden biri. 17 yıllık kariyerinde 1 Avrupa Ligi, 2 UEFA Süper Kupa, 2 La Liga, 3 İspanya Kral Kupası, 2 İspanya Süper Kupası, 1 Süper Lig, 1 Türkiye Kupası ve bir de Türkiye Süper Kupası kaldırdı. Mahallesinin takımı Altın Tepsi'de yeşil sahalara adım atan Arda, 12 yaşında girdiği Galatasaray seçmelerinde parladı. Sarı Kırmızılılar geleceğin yıldızının lisansını 12 futbol topu karşılığında aldı. UEFA Kupası'nın kazanıldığı 2000 senesinde Galatasaray altyapısına giren Arda, Ali Sami Yen'in altın çağında George Hagi'yi top toplayıcı olarak saha kenarında defalarca izledi. Süper Lig sahnesine 28 Mayıs 2005'teki Denizlispor maçıyla 18 yaşında çıktı. Dikkatleri çektiği sezonsa 2005-2006 sezonuydu. Erik Gerets'in şans vermediği Arda, Ersun Yanal'ın radarına girdi. Genç futbolcuyu isteyen Yanal, Manisa Spor yönetimine "Arda bizde oynayacak, prim yapacak, Galatasaray meyvesini yiyecek. Onun için Arda'yı kiralamak istemiyorum" dedi. Korktuğu başına geldi. Galatasaray'ın bonservisini bırakmadığı Arda, Ersun Yanal'ın Manisa Spor'unda sezonun ikinci devresinde hünerlerini sergileyince Ege ekibinde kalıcı olmadı. Fenerbahçe'yi şampiyonluktan eden 5-3'lük galibiyette parladı ve yeni sezonda Galatasaray'ın ana planına girdi. 9 Ağustos 2006. Şampiyonlar Ligi önelemesindeki Mlada Boleslav maçının kahramanıydı. Rüyasını süsleyen Ali Sami Yen'deki karşılaşmaya 2 gol ve 1 asiste damga vuran 19 yaşındaki yıldız adayı A milli takımın kapısını açtı. Boleslav performansından 7 gün sonraki Lüksemburg maçında ay yıldızlı formayı Fatih Terim'den aldı. Şampiyonlar Ligi sahnesine çıktığı ilk sezonu 8 gol ve 11 asistle tamamlayan Arda, 20 yaşında Türk futbolunun umudu oldu. 22 Kasım 2006. Arda saha içi ilk olayını da bu sezon yaşadı. Şampiyonlar Ligi'ndeki Bordeaux karşılaşmasının 59. dakikasında Frank Jurieta'ya kafa atan Arda, gördüğü kırmızı kart nedeniyle 3 maç ceza aldı. Sonraki sezonda 8 gol ve 21 asistle çıkışını sürdürürken Galatasaray'daki tek şampiyonluğunu kazandı. Artık sıra milli takımla ilk büyük turnuvasındaydı. Hayatının derbisine Euro 2008'de çıktı. Yarı final oynayan Türkiye'nin değişilmezlerinden olan 21 yaşındaki Arda, İsviçre ve Çek Cumhuriyeti maçlarındaki tarihi geri dönüşlerde golleriyle vitrine çıktı.
12 Nisan 2009. Arda turnuva dönüşü saha içinde yaşanan bir tartışmayla gündeme geldi. 2008-2009 sezonundaki Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin son dakikalarında gerilim tırmandı. İki takım oyuncuları arasındaki sözlü atışmalar kavgaya döndü. Yaşanan tartışmada Semih Şentürk'e vuran Arda, gördüğü kırmızı kart nedeniyle 3 maç ceza aldı. 20 Nisan 2010. Bir yıl sonra Arda'nın adı yine bir tartışmada geçiyordu. Florya Metin Oktay tesislerinde yapılan antrenmanda Caner Erkin'le tartışan Arda, takım arkadaşına yumruk attı. İki isim çalışma sonrası barıştı ve kameralara sarılarak poz verdi. Ancak bu olay da yıllarca akıllardan çıkmadı. Avrupa devlerinin iştahını kabartan genç yıldızı elinde tutmaya çalışan Galatasaray 3 sene dayanabildi. 12 Ağustos 2011. Üst üste 3 sezon çift haneli gol ve asist katkısı veren Arda, 2011'de 13 milyon euroluk bonservis bedeliyle Atletico Madrid'e imza attı. İspanya macerasındaki dönüm noktası ilk sezonundaydı. Kötü sonuçların ardından Gregorio Manzano'nun görevine son veren Atletico, Aralık ayında kulübün efsanelerinden Diego Simeone'yi teknik direktörlüğe getirdi. El Cholo'nun disiplini başarıyı getirdi. Arjantinli'nin göreve gelişiyle takım hiyerarşisinde yükselen Arda, Falcao'ya asist yaptığı 3-0'lık finalle ilk sezonunda Avrupa Ligi kupasını kaldırdı. Katı savunmasından taviz vermeyen Simeone, hücumdaki prensine hayranlığını gizlemedi. Buraya geldiğimde Arda'nın koşmadığını ve savunmaya yardım etmediğini söylüyorlardı. Ancak kocaman yüreğe sahip olduğunu gördüm. O bizim en zeki futbolcumuz. Top ona geldiğinde çok yaratıcı. Atletico'nun fark yaratan oyuncusu Arda dedi. İkinci senesine Süper Kupa'daki Chelsea galibiyetinde yaptığı asistle başlayan Arda 10 numaralı formayı sırtına geçirdi. 5 gol 8 asistle tamamladığı sezonu İspanya Kral Kupası zaferiyle kapattı. Üçüncü sezonunun ilk maçında öfkeli yüzünü gösterdi. İspanya Süper Kupası'nda yan hakeme itirazının ardından kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Ancak o sezon Atletico'nun büyülü sezonuydu. La Liga'da Barcelona deplasmanında şampiyon olan Simeone'nin takımı 18 yıl sonra İspanya'nın zirvesine çıktı. Zaferin mimarlarından olan Arda, Şampiyonlar Ligi'nde de parladı. Son 16 turunda Milan'a, yarı finalde Chelsea'ye gol atarak takımını finale çıkardı. Sakatlığı sebebiyle kaçırdığı dev finalde Real Madrid mucizevi bir geri dönüşle kazandı. La Liga şampiyonu ve Şampiyonlar Ligi finalisti Atletico'nun 10 numarası İspanya'da fenomene dönüştü. Madrid derbisinde Marca'nın manşetine yerleşen Arda, Simeone'nin katı savunmasını anımsatan 300 Spartalı'nın lideri Kral Leonidas'a benzetildi. Atletico taraftarının gözdesiydi. İsmi Vicente Calderon stadında defalarca yankılandı.
Atletico'daki son sezonunda hakeme fırlattığı krampon çok konuşuldu. Barcelona maçında yardımcı hakeme sinirlenerek ayakkabısını fırlatan Arda, öfke kontrolü konusunda ilk eleştirilerini almaya başladı. Bu olayı sahadaki futboluyla unutturan Arda, 2015 yazında Türk futbol tarihine geçen imzayı attı. Messi, Neymar ve Luis Suarez'li Barcelona, Atletico'nun yıldızını 41 milyon euroya transfer etti. En pahalı Türk futbolcu rekorunu kıran Arda, rüyasını Camp Nou'da gerçeğe çevirdi.
Hayatımın her anında da beni yakından tanıyan eski takım arkadaşlarım da bilirler. Barcelona'ya karşı her zaman bir sempati ve yakınlık hissettim. Ve hayatımda en çok olmak istediğim yerdeyim şu anda.
Dönemin en beğenilen futbolunu oynayan Barcelona'ya transferinin top saklama becerisi sayesinde olduğunu söyledi.
Atletico Madrid sistemini, hele Atletico Madrid gibi oynayan bir takıma göre çok az top kaybediyordum. Barcelona'nın da en önemli kültürü topa sahip olmak. Bu bence beni oraya götüren en büyük özellik oldu.
Barcelona'ya attığı 5 yıllık imzayla dünya futbolunun zirvesine çıkarken sözleşmesi sona erdiğinde kendisini bir distopyada bulacaktı. İlk senesinde kulübün transfer yasağı sebebiyle 6 ay oynayamayan Arda, 2 gol ve 3 asistle tamamladığı sezonda kariyerindeki ikinci La Liga şampiyonluğunu yaşadı. Zirvenin sert rüzgarını Euro 2016'da hissetti. Prim kriziyle çalkalanan milli takım hakkında çıkan iddialarda ismi geçince eleştiri okları ona yöneldi. 3-0 kaybedilen İspanya maçında Türk taraftarların yuhaladığı Arda'ya Barcelona'dan takım arkadaşı Andres Iniesta destek verdi. Ay Yıldızlar gruptan çıkamazken teknik direktör Fatih Terim başarısızlığın sorumlularından gördüğü Arda'yı 4 maç kadroya çağırmadı. Milli takımda sorunlar yaşarken Barcelona'ya ısınmaya başlamıştı. Mönchengladbach maçında yaptığı hat-trick'le Camp Nou'da spot ışıklarını üzerine çekerken sezonu 13 golle tamamladı. Euro 2016'daki tartışmalar 2017 yazında kaosa dönüştü. Makedonya maçının ardından uçakta bir skandala imza attı. Prim haberlerini gerekçe göstererek gazeteci Bilal Meşe'ye saldırdı. Kadrodan çıkartılan Arda Turan, skandalın ardından 100 kez giydiği ay yıldızlı formaya veda etti.
Ve artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Bugüne kadar çalıştığım herkese, arkadaşlarıma ve içeride konuştuğum birçok insana, aileme çok teşekkür ederim. Hayatım boyunca dediğim gibi, hayatım boyunca ne yaptıysam bedelini ödemeye hazırım. Yine ödeyeceğim. Ve dediğim gibi gereğini yapıyorum. Ve milli takım kariyerimi sonlandırıyorum. Her zaman yaptığım gibi şerefimle ve onurumla. İnşallah insanlara iyi futbolculuğumu değil de adamlığımı bırakırım.
Arda Turan sahanın dışında yaşadığı krizlerle kariyer zirvesinden hızla inmeye başladı. Yıldızlar topluluğu Barcelona'da şans bulmakta zorlanan Arda, Camp Nou'dan uzaklaşıyordu. 2017-2018 sezonunun ilk devresinde sadece bir kez maç kadrosuna alındı. Artık ayrılık vakti gelmişti. Büyük beklentilerle transfer olduğu Barcelona'da kalıcı olamayan Arda'nın ismi kış transferinde Milan ve Arsenal gibi kulüplerle anıldı. Ancak sürpriz bir tercih yaptı. Türk futbol tarihinin en pahalı oyuncusu Ocak 2018'de Başakşehir'e kiralandı.
2 gol ve 1 asistle tamamladığı sezonun ardından skandallarla dolu bir süreç kapıdaydı. 2017-2018 sezonunun 32. haftasında Başakşehir Sivasspor maçında sinirlerine hakim olamadı. Duraklama dakikalarında yan hakemi tartakladı. Kendisine kırmızı kart gösteren Yaşar Kemal Uğurlu'nun üzerine yürüyen Arda Turan 16 maç ceza aldı. Tahkimin cezasını 10 maça indirdiği Türk futbol tarihinin en pahalı oyuncusunun düşüşü bununla sınırlı kalmadı. Ekim 2018'de gece kulübünde karıştığı kavga uzun süre gündemden düşmedi. Arda Turan'la şarkıcı Berkay arasında başlayan tartışma hastane koridorlarına kadar taşındı. İkili gece kulübündeki kavgadan sonra Berkay'ın tedavi görmek için gittiği hastanede görüştü. Arda'nın yanında getirdiği silahtan bir el ateş edildi. Olay mahkemeye taşındı. 2019-2020 sezonunu gol ve asist yapamadan kapattı. O sezon yaptığı bir hareket çok konuşuldu. Galatasaray-Başakşehir maçında milli takımı bırakma sürecinden beri arasının soğuk olduğu Fatih Terim'in elini öptü.
Evlatlar bazen kızdırıyor, bazen şaşırtıyor, bazen de duygulandırıyor. Benim tanıdığım o eski Arda'yı görür gibi oldum bugün.
2020'de Barcelona ile 5 yıllık sözleşmesi bitti. Artık yuvaya dönüş vaktiydi. 24 yaşında büyük umutlarla ayrıldığı Florya'ya 33 yaşında geri döndü. Babam dediği Fatih Terim'in kalbini yeniden kazanan Arda Turan Galatasaray'la 2 yıllık sözleşme imzaladı. İkinci dönemi ilki kadar parlak geçmedi. 56 maçta forma giydi, 4 gol ve 2 asistte kaldı. Futbolu en sevdiği sahnede bıraktı Arda Turan. 23 sene önce giydiği sarı kırmızılı formayı 35 yaşında çıkardı. Arda başarıları, kupaları ve olaylarıyla futbol tarihindeki yerini aldı.